Arkadaşlar merhaba. Çok çok sevdiğim bir tarifle geldim bugün size. İnanın çok lezzetli ve bir o kadar da basit olduğu için her an elinizin altında bulunması gereken bir tarif diye düşünüyorum. Öncelikle tereyağımı oda sıcaklığında beklettim. İyice yumuşadı. Bir çırpma teli yardımıyla tereyağımı böyle pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra toz şekerimi ilave ettim. Toz şekerimle tereyağı sadece birbirine karışana kadar çırpmanız yeterli. Burada 2 adet yumurtam var. Yumurtalarımı teker teker ekliyorum. İlki iyice karıştıktan sonra ikincisini kırıyorum içerisine. Yumurtalarım iyice karışınca sütümü ilave ettim ve bu noktada aslında bütün sıvı malzemelerimi karıştırmış oldum. Şimdi sıra geldi kuru malzemelere. Kuru malzemeleri mutlaka bir elekten geçirmenizi tavsiye ediyorum. Yoksa topaklanma sorunu yaşayabilirsiniz. Unumu ve kakaomu elekten geçirdim. Küçük bir tutam tuz ilave ediyorum mutlaka her kakaolu ve çikolatalı tatlıda olduğu gibi. Tuzumu ilave ettikten sonra yarım paket kabartma tozu ilave edeceğim burada. Kabartma tozumu da ekleyince bütün malzemelerim iyice birbirine karışana kadar karıştırıyorum. Burada eğer çırpma teliyle yapmakta zorlanabilirsiniz. Ben bu noktada silikon spatula kullanmaya başladım. Siz de aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bütün malzemeler birbirine karışınca içerisine küçük küçük parçaladığım bir paket çikolatamı ilave ediyorum ve karışımım artık pişmeye hazır. Ben burada muffin kalıbı kullandım. Keklerimi kalıptan daha rahat çıkartabilmek için de kalıbım içine kağıt koydum. Eğer elinizde kağıt yoksa kalıbınızın içine önce tereyağı ile yağlayıp daha sonra un ile kaplarsanız hiç sorun yaşamazsınız. Yine kekleriniz tek parça halinde kalıptan çıkacaktır. Bütün karışımımı yaklaşık %80'i böyle %70'i dolacak şekilde kalıbımın içine yerleştiriyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi büyük boy bir muffin kalıbım var ve içerisine kağıtlarımı oturttum. Böylelikle servis ederken sıkıntı yaşamayacağım. Ancak dediğim gibi elinizde yoksa yağlayıp unlayarak da aynı şekilde kolayca çıkartabilirsiniz. Üzerine çikolata parçaları ile süslüyorum. Ve daha sonra 180 derece fırında 23 dakika pişiriyorum. Bu gördüğünüz ölçülerde 8 adet muffin çıkıyor. Eğer tarifi denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.